Levent Uçar, Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde doğmuşum. Arıcılığa on beş yıl önce başladım. Bu on beş yıl zarfında her zaman en iyi balı üretmek benim en büyük hedefim oldu. Organik sertifikalı üretim yapmaktayız. Bundan yıllar önce biz çocukken, e, çok güzel ballar üretilirdi. Ben o balların tadını alamadığım için öncelikle sadece kendi evime, e, bal üretmek için başladım. Daha sonrasında baktım ki arkadaş çevrem, dostlarım, onlar da güzel bal, gerçek bal, doğal balı istiyor. O sayede başladım, öyle çoğalttım. Bu on beşinci yılım benim zaten. Bu sabah bizim hasat günümüzdü. Ee, normalde her sene, e, dört gün, beş gün sürerdi hasadımız. Bu sene iki gün sürecek. Çünkü rekolte çok az. Bu sene yağmur, yağış, rüzgar, hava şartları buna izin vermedi. Ee, buradaki çoban arkadaşlarım olsun, e, ilçedeki benim dostlarım olsun, onlar bana yardıma geliyorlar bal sağımı zamanı. Ee, biz üç kişi, dört kişi arıların içerisinde balı çıkarıyoruz. Ee, üç dört kişi de çadırın içerisindeki sağım işlemini, peteklerden balın süzülme işlemini gerçekleştiriyor. Ee, aslında eğlenceli bir iş, biraz sağım biraz zor, biraz, e, meşakkatli de oluyor. Çünkü arıların en kıymetli olan besinini onlardan alıyorsun. Bunu onlardan aldığın zaman e, tabii, e, içgüdüsel olarak onlar da sana saldırıyorlar. O saldırıları durdurmak amacıyla duman kullanıyoruz. Tamamen karton yakıyoruz körüklerde. O dumanla onları sakinleştirmeye çalışıyoruz. Onların yiyeceği kadar balı kendilerine zaten bırakıyoruz. Onların kışın kendi, e, şeylerini idame ettirebilecekleri kadar. Sağımdan sonra zaten işte paketleme işlemleri bitiyor. Biz pazarlamaya geçiyoruz. En güzel balı, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır'ın Kulp ilçesi üretiyor. Sadece ben değil, bu ilçedeki bütün arıcılar en güzel, en saf, en temiz balı üretiyor. E, Benimle beraber yaklaşık tahminen bir yetmiş seksen tane daha arkadaşım arıcılık yapmakta. E, hepsi de çok özenerek üretim yapıyor. Arıcılık bir sevdadır. Arıcılık sadece bir iş kolu değildir. Bu işi sevmezseniz yapamazsınız. Zaten dağlarda, yaylalarda bazen tek başına kalma durumunuz var. Arının yanında olma durumunuz var. Çok yorucu bir iş mi? Hayır. Belirli dönemlerde bir, bir yoruculuğu var ama belirli dönemlerde de sizi gayet rahat ettirebilecek bir potansiyele sahip. Önemli olan güzel bir pazar elinizde bulundurmanız. Eğer güzel bir pazarınız varsa, e, satışta herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. O güzel pazarı elde etmek için, iyi bir pazarlama yapabilmek için balınızın tanıtımını en güzel şekilde yapmanız lazım ve en kaliteli balı üretmeniz lazım.
Bu sayede bu gerçek anlamda bu güzel balları ürettiğiniz zaman e, iyi balın alıcısı e, Bağdat'tan gelir diye bir atasözü var. Her zaman o elinizdeki ürettiğiniz ürünü gayet güzel bir şekilde pazarlayabilirsiniz. Bu sağım bittikten sonra arılar burada kalacak ta ki havalar tam soğuyuncaya kadar. Tam soğuyunca daha düşük, burası bin sekiz yüz rakım. Daha düşük bir rakıma, bin rakıma ineceğiz. sekiz yüz rakım daha aşağıya. Daha sıcak bir bölgeye, kendi köyüme kışlama alanına indireceğim. Zaten bakımı bitmiş oluyor. Arı kışlamasını kendi kendine yapıyor. İlkbaharda e, cemrelerin düşmesiyle beraber, havaların ısınmasıyla beraber zaten arılar uyanmaya başlıyor. İlk polenin gelişiyle beraber arılar tekrar çoğalma eğilimine ve bu zorlu yolculuklarına, bal topla serüvenle, toplama serüvenlerine başlıyorlar. Arılar yirmi bir Haziran'a kadar, gün dönümüne kadar çoğalma eğilimi gösterirler. yirmi bir Haziran'dan sonra artık günler kısalıyor. Arılar da bunun farkında. Artık bal depolama, kışa hazırlık e, aşamasına geçiyorlar. Biz de işte şu anda bal kesildi doğada. Çok fazla bir bal akımı yok. Artık bal hasatını yaptık. Hayırlısıyla bitti. Ee, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinin dağları bal akıyor. Bu balları toplayacak arıcılar lazım. Ee, arıcıların da oluşması tabii belli bir bilgi birikim, donanım sayesinde oluyor. Kurslar açılıyor. Bu kurslar sayesinde eğitimler veriliyor. Ya da e, bu işe başlayacaksanız tecrübeli bir arıcının yanında belli bir süre e, çalışırsanız bir yıl zaten bu işi öğreneceksiniz. Çok büyük bir zorluğu yok zaten. Bir önceki sene mesela on beş gün öncesinde sağımı yapmıştık. Bu sene biraz sene geriden geldi. Yağmur, yağış, hava şartları biraz e, mevsimler artık değişti, eskisi gibi değil. Düşüş sebebi yağış, rüzgar, havadaki nem oranı, arının uçma saati, uçuş saati. Mesela yağmur yazdığı zaman atıyorum bir sene zarfında arı e, bin saat uçuyorsa, örnek veriyorum. Bu sene arı yüz saat uçtu. Çünkü devamlı yağmur, yağış, rüzgar bunlar arının uçuşuna, çalışmasına engel oldu. Bu sene iyi bir yıl yaşamadık. Ama yine de belli bir miktar balımız oldu. Bizi idame ettirecek kadar, arının kışı geçirebileceği kadar. Ben arıcılığa başladım. İlk sene en çok balı çıkardığım seneydi. O sene çok verimliydi. Onun haricindeki on üç yıl e, tabii mesela bazı yıllar e, beş gün sağım yaptık. Bazı yıllar dört gün, bazı yıllar üç gün. Ama bu yıl işte çok düşük olduğu için bir buçuk günlük bir sağımla e, balımızı çıkarabiliyoruz. Yani çok az bir üretim oldu. E, hiçbir yıl bir yıl tutmuyor. Yani tamamen mevsimsel bir şey. Bazı yıllar bir bakıyorsunuz çok fazla yağış olmamasına rağmen hani ot azdır diyoruz ama bir bakıyoruz bal çok. Çünkü balı veren asıl bitkiler çok yıllık bitkiler. Tek yıllık otsu bitkiler değil.
Otsu bitkilerin verdiği bal ne? Polen. Bal vermiyor aslında. Çok az bal veren otsu bitki var. Dikenli, çok yıllık bitkiler, geven. Mesela bizim buradaki balımız geven, kekik, sumak, ada çayı, ondan sonra biberiye, fesleğen, e, bu tür bitkilerden oluşuyor. Meyve ağaçlarından oluşuyor. Üçgül var, e, karaçalı var. E, bu tür bitkilerin harmanıyla analizlerde mesela bizim balımızda üç yüz altmış bir çeşit çiçek poleni çıkıyor. Tamam, zarar etmiyoruz. Ama hani bizim ailemizi, benim tek işim, tek geçim kaynağım bu. Yan bir işim yok. Ee, benim ailemi geçindirecek kadar bir balım yok bu sene. Yani bir önceki seneden belli bir birikimim varsa oradan karşılayacağım. Ee, tabii yani bunun e, bir telafisi de yok. Hani e, ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. E, ben geçen sene balımı mesela örnek veriyorum iki buçuk liradan satıyordum. Bu sene dört liradan satacağım. Hem e, enflasyon var, gelir düzeylerindeki dengesizlikler var, hem de rekoltenin düşüklüğü var. Tabii benim de bunu e, üretimle, kendi e, fiyatları ona bağlı zaten belirliyorsunuz. Çevrenizdeki insanların gelir düzeyleri, sizin ürettiğiniz ürün miktarı, sizin e, yıllık üretiminizin sizi ne kadar e, idame ettirebileceği. Bunlara göre fiyat belirleniyor zaten. Ha diyeceksiniz ki ya bu çok fiyat çok yüksek değil mi? dört yüz T L bir kilogram bal için. Aslında yüksek değil. Ama bal lüks olduğu için insanlar hani öncelik, benim önceliğim baldır e, diye yaklaşmıyorlar. Hani temel bir gıda olarak görmüyorlar balı. İlaç niyetine veya lüks bir gıda olarak görüyorlar. Ha benim kendi müşteri portföyüm çok geniş olduğu için e, hatta bir kısım müşterim bu sene balsız bile kalabilir yani. Onlara bal bile veremeyebilirim. Öncelikle kendi ilçemdeki gençlere veya bu işi yapabilecek insanlara söylemek istiyorum. <coughs> Yeterince yaylalarımız mevcut. Yeterince yaylalarımıza yollar da çıkıyor. Ee, arıcılık yapmak isteyen insan, ha diyeceksiniz ki ya sen kendine rakip mi yaratıyorsun? Yok. Benim ilçemin balı ne kadar çok olursa benim ilçemin ismi o kadar daha çok duyulacak. Bu da daha fazla müşteri demek. Ve ben elimden gelen bütün yardımı da yaparım. Kendi ilçemdeki bütün insanlara bu yardımı yaparım. Başladıkları zaman ziraatten başvurularını yapsınlar, ilçe tarım müdürlüklerinden. T K D K e, bunları destekliyor birçok konuda. Ha, belli şartları var. Kırsal kalkınma bunları destekliyor. Belli destekleri var. Kovan desteğidir, ekipman desteğidir. Yani e, ben başladığım zaman ben kendi bütün her şeyimi kendi imkanlarımla yapmıştım. Ama şu anda bir arıcılığa başlamak isteyen, gerçek anlamda ben bu işi yapacağım diyen bir insan başvurduğu zaman çok fazla büyük bir zorlukla da karşılaşmıyor. Yani e, gayet iyi destekler var. E, ve insanlara bu mesleği sevmelerini, bunu yapmalarını, Hadi e, benim gibi sadece kendilerini bağlamayabilirler. Mesela benim gibi üç yüz kovanla değil de otuz kırk kovanla, elli kovanla, yüz kovanla da çalışmak isteyebilirler. Yan bir iş olarak da yapabilirler. Sonuçta bu bir e, üretimdir. Üretim her zaman iyidir. Üretmek, üretmek, üretmek. Bu kadar.
Inda wî dara jî rûnê parîkî şebeketî. A hinda dara kul erdê ha. Bunlar olmazsa.